Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi bir bitiyor artık. iki bin yirmi ikiye geçeceğiz. Ee, hepimize huzur getirsin, mutluluk getirsin, aşk getirsin, para getirsin, e, ve sağlık getirsin. En önemli sağlık. Hepinize e, güzel yeni yıllar diliyorum. Öyle başlıyorum dileklerimle. Ee, benim beş dileğim var. Bilmiyorum sizlerin kaç. Ee, bütün burçları söyleyeceğim. E, hatta uğurlu rakamlarını söyleyeceğim. Ee, güzel bir yılbaşı olsun istiyorum. O yüzden yani neşeyle açtım ben de bu videomu. Ee, şimdi arkadaşlar yılbaşı gecesi yani otuz bir Aralık Cuma günü ve Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Mars'ın gecesi. Yani çok girişken bir gece. Ee, önemli bir yılbaşı olduğu için ben size bu videoyu çekiyorum. Ee, o saatlerde arkadaşlar yirmi üç elli yediyi baz aldım. Ee, Güneş Oğlak Burcu'nun on derecesinde. Şimdi başlayacağım biraz sonra burçlara başlayacağım. Hangi rakamlar onlara uğurlu gelir, hayırlı gelir? Bu benim öngörüm. Ee, Ay e, Yay burcunun on üç derecesinde. Ee, yani Güneş aslanları temsil ediyor. Ay e, Yengeç burçlarını temsil ediyor. Merkür yirmi sekiz derece Oğlak burcunda. Yani son derecelerinde. Merkür İkizler, Venüs yirmi üç derece Oğlak'ta e, ve Boğa ve Terazileri temsil ediyor. Mars on üç derece e, Yay'da Koç burcunu ve Akrep burçlarını temsil ediyor. Jüpiter Balık'ta, kardeş burcunda yani abisinin yanında, Neptün'ün yanında sıfır derecelerinde arkadaşlar. Bu dereceleri özellikle veriyorum size, dikkatinize sunuyorum. Satürn on bir derece Kova'da. Satürn Oğlak burçlarının, Oğlak burcunun gezegeni, aynı zamanda Kova burcunun da e, daha önce Uranüs keşfedilmeden önce e, Satürn'ü de yönettiği söyleniyor. Onu da dikkate alın. Uranüs Boğa burcunda on derecelerinde. Bu da Kova burçlarının gezegeni. E, Neptün yirmi derece Balık'ta, kendi evinde. Plüto yirmi beş derece Oğlak'ta. Bu da Akrep burcunu temsil ediyor. E, ve e, bu şans noktası, bu gecenin şans noktası yirmi dört derece Terazi burcu arkadaşlar. yirmi dört derece Terazi burcundaki yıldızı da söyleyeyim size. Arcturus yıldızı.
E, yani e, Spica yıldızına yakın, yani Spica'dan sonraki yıldız. E, Vertex'i de söylüyorum, yirmi dört derece balık arkadaşlar. E, bu gecenin yükseleni yirmi sekiz derece Başak Burcu. Bu çok önemli. E, ikinci evi terazi, yani ekonomi. Üçüncü evi akrep. E, dördüncü evi yay, yani yuva, aile evi, ateş hattı. E, beşinci evi kova. E, altıncı evi balık. E, yedinci evi yine balık. Sekizinci evi koç. Dokuzuncu evi boğa. E, başucu ikizler. Ve on birinci evi aslan, on ikinci evi başak. Bunların için bahsediyorum. Ee, evet, burada Ay Mars karşı kavuşumu yaşayacağız. Pardon, on üç derecelerinde Ay Mars kavuşumlu. Yani biraz yıl başında duygusal olacağız. Ee, gri yönümüz, kırmızı yönümüz. Yani e, Güneş ve Uranüs. E, e, Güneş e, Oğlak Burcu'nda, Uranüs e, Boğa Burcu'nda. Yani tok, toprak e, burçlarına büyük bir şans var demektir. E, evet, şans noktası da terazi. Evet, Oğlakların terazi burcu onuncu evi. E, o yüzden e, e, Oğlak burçlarına zaten ben kariyer, yükselme, e, yeni iş alanları onları söylemiştim. Ama iki bin yirmi iki yılında bu daha da e, belirgin olacak. Yani Oğlak burçlarına bu yılbaşı şans getiriyor arkadaşlar. Çünkü Venüs retro halinde bile onlara şans veriyor. Çünkü iki bin on üç iki bin on dört yıllarını düşünün. E, o yıllara bir geri gidin. Neler yaşadınız, neler kazandınız, e, hangi şanslar, hangi fırsatlar e, elinize geçti, siz değerlendiremediniz veya değerlendirdiniz. Onları bir değerlendirin. Şimdi arkadaşlar benim beş dileğim var dedim. Evet, beş dileğim var. Aşk, Venüs, Plüto birlikteliği var. Kadın erkek ilişkileri. Bu çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Bu bir. Para gezegeni Venüs Oğlak'ta. Yani kazancımız sağlam olacak arkadaşlar. Sağlam, toprak gibi sağlam olacak. Jüpiter de Balık'ta. Bunların güzel açıları var arkadaşlar. Jüpiter e, kardeşinin evinde. Neptün Jüpiter'in abisidir.
Ve ayrıca Balık burcunun da hani eski astrologlar Balık burcunun yönettiği, yani Neptün'ün keşfinden önce Balık burcunun yönettiği söyleniyor. Bu da önemlidir çünkü Balık burcunun sıfır derecesinde. Şimdi başlıyoruz. Ee, Koç burcu. Evet, Koç burçları e, bu yılbaşı sizin için çok hayırlı. Neden? Sizin geceniz Mars gecesi. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece Mars gecesi. Bu ne demektir? Size e, vereceğim esma arkadaşlar Ya Zülcelali Vel İkram. Bin adet Ya Zülcelali Vel İkram. Yani girişimde bulunacağınız bir yılbaşı. Hangi konularda? Evet, aşk konularında olabilir, para konusu, sağlık konusu. Çünkü Şiron da sizin burcunuzda olduğu için siz sağlık içinde bir e, e, girişimde bulunmanız gerekiyor. Harekete geçmeniz gerekiyor. Yani Mars da ayrıca Yay burcunun on üç derecesinde. Yay burcu sizin dokuzuncu eviniz. Bak, bu rakamları veriyorum. Mars Yay burcunun, yani Yay burcu da bir ateş e, ateş burcu, burcudur. Yani ateş elementine mensuptur. Sizin kardeşinizdir, abinizdir, öyle söyleyeyim. E, ama Yay burcu sizin dokuzuncu eviniz. Bu bir şifredir arkadaşlar. Mars gezegeni Yay burcunun on üç derecesinde. Yay burcu da sizin dokuzuncu eviniz. Yani iş, makam, kariyer, kazanç olarak da e, e, çünkü yılbaşı e, Oğlak Burcu e, takım yıldızında gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'nun takım yıldızında on derecelerinde. Bu çok önemli. Bu bir. Boğa burçlarına geçiyorum. Boğa burçları e, dokuzuncu ev Oğlak Burcu, orada Venüs var. Boğa burcunun yöneticisi kim? Venüs. Hangi derecelerinde? yirmi üç derecelerinde. Boğa burçları için dokuz ve yirmi üç. Bu, e, bu rakamları veriyorum arkadaşlar. Boğa burçlarından da ayrıca esması Yagani. Yagani e, bin altmış adet. E, aşk için Ya Vedud dört yüz adet. Evet, İkizler Burcu'na geçiyorum. İkizler Burcu'nun sekizinci evi. Ee, Oğlak Burcu sekizinci evi. Ee, Merkür nerede? Oğlak Burcu'nda seyahat ediyor yirmi sekiz derecesinde. Ee, yirmi sekiz derecesinde. Bu sürpriz para ve aşk olabilir arkadaşlar. Çünkü yirmi sekiz derecesi Oğlak Burcu'nun çok önemli bir derece. Ee, oradaki yıldız e, şanslı bir yıldız. Bunu söyleyebilirim. Ee, İkizler Burcu içinde yine söyleyeceğim. Ya Zülcelali vel İkram'ı okuyabilir bin adet. Ya Şekür'ü okuyabilir beş yüz yetmiş üç adet. Ee, Ya Bari'yi okuyabilir. Ee, yine İkizler Burcu iki yüz yetmiş üç adet. Şimdi Yengeç burçlarına geliyorum. Yengeç burcunun yedinci evi Oğlak Burcu. Ee, Ay da yayda ama altıncı evinde. altı rakamı bir önemlidir. yedi rakamı sürpriz önemlidir. on üç rakamı da önemlidir arkadaşlar. Yay burcunun on üç derecesinde e, ay seyahatine devam ediyor. Onların gezegeni çünkü. Onların yöneticisi. Ee, aslanlara geliyorum. Şey, pardon, yengeçlerin esmasını söyleyeyim. Çünkü bu da çok önemli. Ee, yengeçlerin esması, o da e, balık burcunun esması, su gruplarının esması olduğu için söylüyorum. Ya Muğni. Büyük zenginlik demektir bu. bin yüz adet. Bunu yengeç burçlarına öneriyorum. Şimdi Aslan Burcu'na geldim. Aslan Burcu arkadaşlar altıncı evi Oğlak Burcu. Ee, yedinci evde kim var? Satürn var. Yani sevgi, iletişim evinde Satürn var. Bu biraz kısıtlama yapabilir ama on bir derecelerinde. Ee, Güneş de Oğlak Burcu'nun on derecelerinde. Bu rakamları veriyorum size. Ee, bu da yine Ya Muğni'yi siz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ne der? Zoru başarmaktır. Zoru başarmak. Bir de Ya Bari. E, Ya Bari Plüton'un e, esmasıdır. Çünkü zoru başarmak, zoru başarmak için ne yapmamız gerekiyor? E, Ya Bari iki yüz yetmiş üç adet. Bunu okuyabiliriz arkadaşlar. Çünkü Güneş toprakta, Oğlak Burcu'nda. Aslan nedir? Ateş grubu. Ee, Başak Burçlarını söylüyorum. Başak Burçlarının beşinci evi, e, beşinci evi Oğlak, yani o da toprak kardeşidir. Ee, orada kim var? Başak Burcu'nun e, yönetici gezegeni Merkür. yirmi sekiz derece. E, yani beş rakamı, yirmi sekiz rakamı onlara e, şans getirebilir. Bu benden, benden bir tavsiye arkadaşlar. İlla ki de böyle yapın demiyorum ama bu benim naçizane bir e, görüşüm. Çünkü bu yılbaşının yükseleni Başak Burcu arkadaşlar. Başak Burcu yükseliyor. E, yirmi sekiz derece. Bu yani yirmi sekiz rakamı sizin için çok önemli.
Ve terazilere geliyorum. Terazi burcunun dördüncü evi Başak, şey Oğlak burcu dördüncü evi, Venüs de orada arkadaşlar. Dörtte dört. dört çarpı dört. yirmi üç derecelerinde e, Oğlak burcunun Venüs. Bu da çok önemli, şanslı bir derece. E, tavus kuşu. E, Güneş de on derece. Yani dört, yirmi üç, on rakamları. E, on üç rakamı da ben ayrıca on üç rakamını da size tavsiye ediyorum. Onun sebebine gelince yani yirmi dörtte tavsiye ediyorum. Neden? Şans noktası. Terazi burcu Aktürüs. yirmi dört rakamı da size uğurlu gelebilir. Sizin okuyacağınız esma Yagani bin altmış adet, Ya Muğni bin yüz adet. E, sevgi, aşk istiyorsanız arkadaşlar Ya Vedud dört yüz adet çekebilirsiniz. Çünkü her e, hani şöyle söyleyelim, yılbaşında herkes inandığı şekilde yapıyor. Kimseyi ben eleştirmiyorum. Herkes inandığı şekilde e, e, fikrinin kabul ettiği, kalbinin kanaat getirdiği, aklına yatan şeyleri yapıyor. Ben e, o günün, çünkü Mars gecesi olduğu için arkadaşlar kırmızı bir gece. Kırmızı bir gece. Venüs de Oğlak Burcu'nda olduğu için yeşil bir gece. Hem aşk hem para. E, sağlık, Merkür de orada, Oğlak Burcu'nda, o da sağlık. E, şimdi Akrep Burcu'na geliyorum. Akrep Burcu'nun üçüncü evi. E, Mars yayda on üç. on üç rakamını öneriyorum. üç rakamı üçüncü evi olduğu için Plüto'da yirmi beş derecelerinde Plüto gezegeni Akrep'in yönetici gezegeni olduğu için e, Oğlak Burcu'nun yirmi beş derecelerinde, yani yirmi beş zaten derecelerindeki yıldız Terebellum yıldızı çok şanslı bir yıldız. Venüs karakterinde bir yıldız. Ee, ve ayrıca e, yay, e, şimdi yay burcuna geliyorum. E, arkadaşlar Akrep burcu hepsini okuyabilir. Özellikle zoru başarmak için Plüton'un e, esması olan Yabari iki yüz yetmiş üç adet. Yani zoru başarmaktır Yabari. Anlamlarını okuyun çünkü ayrıca onlara şey etmiyorum çünkü videom uzun sürmesin diye. Şimdi yay burçlarına geldim. Yay burçlarının ikinci evi Oğlak burcu. Topraktan para kazanır yay burcu. Ve onların onların e, yönetici gezegeni de balıkta, abilerinin evinde. Yani e, birinci ev, e, ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev. Dördüncü ev aile yuva evi.
Ve orada sıfır derecelerinde Jüpiter var arkadaşlar. Çok önemli bu da. Bak, iki rakamı çok önemli sizin için, sıfır rakamı çok önemli. Ee, sizin için, yay burçları için, çünkü sizin kardeşinizdir Mars, ateş elementi, anlaştığınızdır Mars. Size mutlaka güzellikler, mutluluk, aşk, sağlık, ne dilerseniz olacağı man- manasında. Çünkü e, Mars e, kan damarlarımızı e, hareketlendirir. E, yani Ya Vehhab'dır Mars'ın e, esması, Ya Vehhab. E, damarlarımızı hareketlendirir. Atar damardır. E, o yüzden yani o gece okuyacağınız esmanın en önemlisi Ya Vehhab. yüz doksan altı adet. Sizin okuyacağınız esma Ya Vehhab yüz doksan altı adet. Bütün yolunuzu açacaktır bu esma. Oğlaklar Burcu'na, Oğlak Burcu'na geliyorum. Oğlak Burcu'nun birinci evi, kendi evi. Güzel. Satürn de Kova'da arkadaşlar, ikinci evinde on bir derecesinde. Evet, Satürn biraz kısıtlama yapıyor ama Oğlak Burcu'nun onuncu derecesinde de Venüs var arkadaşlar. E, retro halinde, fakat e, Venüs onlara retroda olsa şans getirecektir. Çünkü e, Satürn'ün yüceldiği yer neresi? Terazi evi, onuncu evi. onuncu evinin yöneticisi ona gelmiş. Ne yapıyor bu? İş, makam, kariyer, kazanç. Onun yücelmesi için e, yani şöyle diyelim, retro illaki kötü değildir. E, daha geçmişte kaybettiğimiz fırsatların yeniden önümüze gelmesi. Evet, bazı astrologlar eski sevgililer gelecek, doğrudur. Eski sevgililer, eski aşklar ama eski ticari e, fırsatlar da getirir. Para yönünden de, çünkü Venüs para e, parayı yönetir. E, çünkü ikinci evin ve yedinci evin e, ortaklıkları yönetir. İş dünyasıdır. Yani yedinci ev iş dünyasıdır, anlaşmalardır, ortaklıktır. E, ikinci ev finanstır, bankalardır, borsadır. Onun için e, Venüs'ün onların burcunda olması onlara şans getiriyor arkadaşlar. Bir rakamı onlar için önemli. on bir rakamı biraz tehlikeli diyebilirim ama yine de şans verebilirler. E, onuncu dereceleri, on rakamı önemli.
Ee, ve ayrıca Boğa burcunun da yöneticisi Venüs, beş rakamı da onlar için değerli arkadaşlar. Ya Zülcelali ve İkram'ı okuyabilirler. Bu toprak gruplarının esmasıdır zaten. Ya Zülcelali vel İkram. Bin adet çekebilirler arkadaşlar. Allah kabul etsin diyorum. Ve Kova burçlarına geldim. Kova burçları on ikinci evinde yaşıyor. Ve ayrıca e, Satürn de onların tepesinde diyeyim. Biraz onlara kısıtlama yaşatabilir. Ama on ikinci evindeki Venüs, çünkü Venüs Terazi burcunun yöneticisi, onun kardeşi Terazi burcu, Kova burcunun, yani hava grubunun yirmi üç derecelerinde e, Uranüs Boğa'da dördüncü evinde Kova'nın, o da on derecelerinde. Arkadaşlar burada şöyle söyleyebilirim. E, Kova burçları için on iki rakamı, dört rakamı ve on rakamı. E, pardon, Oğlak burçları için çok özür dilerim. Venüs on derece demişim. O, onuncu evinin yöneticisi, pardon. E, yirmi üç, yirmi üç. Yani Oğlaklar için bir, e, on, beş ve yirmi üç rakamları şans getirecektir. Bu benim naçizane e, e, tespitlerim arkadaşlar. Yani sizin kendinizin de e, uğurlu saydığınız rakamlar olabilir. Ama o gecenin enerjileri bu rakamlar üzerinde. Yani on rakamı önemli, on üç rakamı önemli, yirmi sekiz önemli, yirmi üç önemli, sıfır çok önemli. Ee, on bir dereceyi saymıyorum çünkü orada Satürn var, sürpriz yapabilir diyorum. Ee, on rakamı zaten önemli dedim. yirmi rakamı önemli. Ee, yirmi dört, yirmi dört rakamı çok önemli. Çünkü orada Arcturus yıldızı var. Şans noktası. Evet. Ee, yirmi sekiz önemli. Başak Burcu yükseliyor. Yükseliyor o arada. Şimdi bir de e, balıklara geleyim. Evet, balıklar çok şanslı bir defa. Sıfır. Sıfır dereceleri, yani sıfır rakamı onlar için şans getirebilir. Orada bir de Jüpiter var. Jüpiter nedir? Şansımızı büyütebilir. Ee, ve ayrıca balık burcu e, hangi evimizde? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, yani on ikinci eve kadar sayın. E, sıfır rakamı çok şanslı bir rakam. Onu söyleyebilirim. E, Neptün de orada yirmi derecelerinde yirmi rakamı, yirmi üç rakamı, yani Venüs orada e, iyi anlaştı. Çünkü Venüs e, Balık burcunda yüze, yücelir. E, Ve on birinci evidir. Yani balık burcu için on bir rakamı da çok önemlidir arkadaşlar. Ee, yani tekrar ediyorum, sıfır rakamı, on bir rakamı, yirmi üç rakamı ve yirmi rakamları da e, onlar için e, şans verebilir. Ayrıca uğurlu saydığınız bir rakamlarınız varsa bunu da kendiniz hani yılbaşı için e, değerlendirebilirsiniz. Balık burçlarının en büyük esması Yamuni. bin yüz adet arkadaşlar. Neptün'ün e, esmasıdır zaten Yamuni. Yamuni de zoru başarmaktır. Çünkü e, Neptün en yüksekteki olan bir gezegenimizdir. E, o yüzden Yamuni'yi de okuyabiliriz. E, aşk, para, sağlık, huzur, mutluluk. Bu beş dilek. Ben ayrıca yılbaşında nar patlatırım. Ee, kapı eşiğimizin önüne çıkıp, yani kapının eşiği vardır böyle, e, orada dileğimi tutar, üç tane nar patlatırım arkadaşlar. Ee, evet oluyor mu? Ee, gözlemlediğim gibi oluyor. Bana şans ve uğur getiriyor. Ee, bu gecenin şans noktası Terazi burcu arkadaşlar. Bunu dikkatinize sunuyorum. Terazi burcu hangi evinizse o evden e, şansı yakalayacağınız demektir. E, şimdi beş dilek dedim. üç tane nar patlatıyoruz lütfen. Okuyun, dileğinizi tutun ve üç tane narı patlatın. Ee, evlilik olsun, iş olsun, para olsun, ne diliyorsanız, ev mi, araba mı, Allah tüm dileklerinizi kabul etsin. Yani ben size şöyle bir soru sordum. Aşk mı önemli, para mı? İkisi de önemli tabii ki. Ama en önemlisi sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur. Huzur neyle olur? Aileyle olur. Koç gibi. Ee, Mars da biliyorsunuz Yay burcunda. Mutluluk nasıl olur? Evimiz olursa, arabamız olursa, işimiz olursa tabii ki mutluluk olur. Jüpiter'de e, Neptün kardeşliği var Balık'ta. E, üç dokuz aksında. E, ondan sonra şöyle Venüs Oğlak'ta, bu toprak gruplarına artı şans getirecektir. Çok ya şey olmayın arkadaşlar, lütfen üzülmeyin bak. E, Bana yazın ne olur. E, toprak gruplarına yüzde yüz şans getirecek Venüs. Ama bunu iyi değerlendirirsek, heyecanlanmayacağız, aceleci olmayacağız, sakin e, ve Venüs'ü inceleyin. Venüs nasıl bir karakterde bir gezegen? Venüs karakteri gibi yaklaşın bazı şeylere. Sevgiye, aşka, paraya Venüs karakteri gibi yaklaşın. E, çünkü bizim en büyük yanılgımız e, diğer karşıt e, gezegenimizi tanımıyoruz. Karşıt e, şeyimizin, yani yedinci evimizi iyi tanımalıyız. Dördüncü evimizi iyi tanımalıyız. Ee, onuncu evimizi iyi tanımalıyız. Kendi gezegenimizi iyi tanımalıyız. Araştırmalıyız. Yani e, bilgi çok önemlidir. E, bilgi bizi aydınlatır. Bilgi hayatın yaşayacağımız e, yaşam döngümüzü e, aydınlatır, ferahlatır, bize de şans verir. Ama bu şansı biz değerlendirebiliriz veya değerlendiremeyip elimizden kaçırabiliriz. Eyvah deriz. Eyvah dememek için bu gece Mars gecesi, hareket gecesi, mücadele gecesi, kazanç gecesi aslında. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Bu nedir? Ee, Boğa burçları, terazi burçları, Satürn'ün yönettiği Oğlak ve Kovalar. Bunlar özeldir. Bu dört e, burçlar daha özeldir. Ama diğerlerinin de şansı var. Başakların da şansı var. E, koçların da şansı var. Onların gecesi, onların gezegeninin yönettiği gece. Tamam mı arkadaşlar? Hepimize hayırlı gelsin, e, huzurla gelsin, mutlulukla gelsin. Çok güzel bir iki bin yirmi iki yılı yaşayalım. Ve ayrıca sizin bütün burçlarında değerlendirmesini yapacağım. O videolarımı da çekeceğim. E, onları da e, dinlemenizi, izlemenizi e, istiyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.